Askerde nöbetteyken biri Kürt, biri de Laz, iki arkadaş varmış. Canları sıkılmış bunların. Laz demiş ki seninle bir oyun oynayalım kardeş demiş. Kürt olur kardeş ama ne oynayacağız demiş. Laz demiş birbirimizi sırtımıza taşıyacağız. Sırttaki kendi yöresine ait bir türkü söyleyecek demiş. Neyse Kürt kabul etmiş. Kürt Laz'ı sırtına almış ve oyun başlamış. Laz şarkısını söylemeye başlar. Hızır edi Yunus'u da, Hızır edi Yunus'u da. Riv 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 havşaka havşaka demiş bitirmiş. Sonra Laz Kürt'ü almış sırtına, Kürt başlamış. Ne le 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 Ay. Laz yorulmuş, demiş ki kardeş daha bitmedi mi? Yarım saattir aynı şarkı söylüyorsun. Kürt demiş ki bunun da demiş lolay loy loloy loy var demiş.
Vay dola beşin.